Saadet Partisi İl Teşkilatı Genel Merkez'in talimatı üzerine saha çalışmalarına hız verdi. Isparta'daki ilçe ve köylerde yapılacak saha çalışmaları noktasında Saadet Partisi Genel İdare Kurulu üyesi ve Isparta İl Sorumlusu İsmet Pişirici Isparta'ya geldi. Çalışmalar öncesi parti binasında basın toplantısı düzenlendi. Saadet Partisi İl Başkanı Adem Oflas, saha çalışmalarında vatandaşların sorunlarını ve beklentilerini dinlediklerini belirterek, bu çalışmalarımızın halkımızın gelecekten beklentilerine çözüm odaklı olacağına inanıyorum dedi.
Saadet Partisi Isparta İl Teşkilatı olarak bugün ve yarın Isparta'mızda teşkilatlarımızla beraber arazi çalışmalarında halkımızla buluşma, sorunlarını dinleme ve sorunlarına çözüm yollarını göstermek için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu çalışmalar inşallah halkımızın gelecekten beklentilerine çözüm odaklı olacağına inanıyoruz. İnşallah hayırlara vesile olur.
Vatandaşın en önemli gündeminin ekonomi olduğuna değinen İl Başkanı Oflas, ülkenin gerçek gündemine dönmesi için milli görüş ilkesine geri dönülmesi gerekiyor diye konuştu.
Ülkemizde biliyorsunuz gerçek gündem sürekli göz ardı edilmekte, gözlerden uzak tutulmakta. Halkın gerçek gündemi mutfaktaki yangın, çek ve senedini ödeyemeyen esnaflarımız, kredi borcunu ödeyemeyen vatandaşlarımız, üretirken zarar eden çiftçimiz, hayvancılıkla uğraşan kesimlerimiz. Biz diyoruz ki ısrarla elli beş yıldır olduğu gibi bugün hala yine ısrarla söylüyoruz. Türkiye'nin gerçek gündemine dönmek için milli görüş ilkelerine dönmek gerekiyor. Milli görüş ilkelerinde de üreten Türkiye, önce ahlak ve maneviyat, İslam birliği ve havuz sistemine dönmekle ancak bu ülkenin sorunlarının çözümünde hep beraber ileriye dönük çalışmalar yapabiliriz diyorum.
AK Parti iktidarının yirmi iki yıldır Türkiye'yi sorunlar yumağı haline getirdiğini belirten Saadet Partisi Genel İdare Kurulu üyesi ve Isparta İl Sorumlusu İsmet Pişirici erken seçim çağrısı yaptı.
iki bin iki yılında iktidarı devralan AK Parti iktidarı yirmi iki yılda getirdiği süreçte tamamen sorunlar yumağı haline gelmiş bir ülke noktasına getirdi ülkemizi. İşte adaletin ayaklar altına alındığı, e, tek adam rejimi dediğimiz bir rejime doğru ülkenin hızla sürüklendiği, e, bir korku imparatorluğu kurma noktasında e, totaliterliğe doğru giden bir rejime doğru sürüklenen bir Türkiye'den bahsediyoruz. Ülkenin ciddi sıkıntıları var. Ekonomik buhrandayız. Bugün ihracatçı sıkıntılarını beyan ediyor. İthalatçı, herkes bir sıkıntı içerisinde. Ahlaki dezenformasyon söz konusu.
Bu yılı aile yılı ilan ettiler. E, fakat ailelere baktığımız zaman e, boşananların evlenenlerden daha fazla olduğunu <laughs> görmekteyiz. Ülkeye getirdikleri nokta bu nokta. Ee, onun için e, biz çözüm önerilerimizle her noktada sorunlara teşhis ve tedaviyi koyan bir teşkilat yapısıyla bir an evvel erken seçime giderek sorunların çözümü noktasında iktidar değişikliğine şart olduğunu e, ortaya koyuyoruz ve bu noktada çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.
Konuşmaların ardından parti teşkilatı ve yöneticiler ilçe ve köy çalışmalarına devam etti.